Kuşları vesaire hep test amaçlı ağacı.
Sapanca marka bir ilçemiz ve bu marka ilçeyi daha ileri taşımak için bazı yeni destinasyonlara yönelik yatırımları yapılması gerekiyordu. Sapanca Belediyesi'nin açtığı ihaleye katıldık. Yap işlet devret modeliyle bu ihaleyi aldık. Yeri ve çalışma şeklini Sapanca Belediyesi tarafından bize belirtildiği şekilde harfiyen onlara uyduk. 5 yıl gibi bir süreç aldı. Ülkemizin son yıllarda çektiği olay, başına gelen istemediğimiz olaylar bize de yansıdı. Dolayısıyla 5. senede tesisimizi açma imkanını buluyoruz. Hedeflenen, biraz önce dediğim gibi Sapanca zaten marka bir ilçeydi ve bunu ileri taşıyacak özellikle Körfez ülkelerinden gelen misafirlerinin kapasitelerini arttırmak için yeni bir yatırımlara gerek duydu Sapanca. Gözle görülür bir artış sağlanacağını tahmin ediyoruz. Buradaki amaç hem Sapanca yaşayanlarına bir katkı, aynı zamanda Sapanca Belediyesi de bizim aynı zamanda ortağımız. Buradaki satılacak her biletten veya gelirden Sapanca Belediyesi de hisse alacak. Süresi bittiğinde de tesis tamamen Sapanca Belediyesi'ne kalacak. Sapanca konum olarak düz bir araziye yerleşik düzende olan bir yer. Dolayısıyla Sapanca'nın güzelliğini gelenler bütün olarak göremiyordu. Bizim çıkış istikametimizdeki Sapanca manzarasını bir bütünlüğünü görecek. Sapanca'nın dünyada da eşi az görülen bir göl Özelliği var. Biz bunu bütün olarak göstermek için seyahat boyunca da bu güzelliği birebir yaşatmayı hedefledik. Zaten gerçekleşen yapımda da gelenler de görecekler. Sapanca'yı başka bir gözle seyretmeye başlayacaklar. Teknik olarak şu anda testler yapılıyor. Pazartesi gün test bittikten sonra uluslararası bir sertifika alacağız ki o bizim için çok önemli. O sertifikadan sonra Perşembe gününden itibaren bilet satışlarıyla açmayı hedefliyoruz.
Çok güzel. Tamam.
Ama benim patronum nasıl konuşuyor değil mi?